Kurban Bayramı yaklaşıyor sayın seyirciler. Kurban Bayramı yaklaşırken bu bayramda pandeminin gölgesi altında geçiyor. Ama kurban pazarlarında da hareketlilik başladı değerli izleyenler. Bizler de bugün kurban pazarında en çok tercih edilen hayvan türlerini göreceğiz. Fiyatlar ne aralıklarda ve en önemlisi kurban kesim noktalarında, kurban alım noktalarında ne gibi tedbirler uygulanıyor? Esnaf bu konuda neler düşünüyor efendim? Gelin hep birlikte görelim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Denizli Ticaret Borsası Canlı Hayvan Pazarı Veteriner Hekim Cevdet Dinç. Pazarımız, kurban dönemi canlı hayvan pazarımız malum 2-3 hafta önce açıldı. İlk etapta büyükbaş hayvanlarımız geldi. Türkiye'nin özellikle doğu kesimlerinden ve bölgemiz yakın illerinden. Küçükbaş hayvanlarımız da yaklaşık bir hafta önce gelmeye başladı. Alınan Covid tedbirleri kapsamında özellikle pazar girişlerinde dezenfektan uygulaması yapıyoruz. Ateş ölçüyoruz, maske dağıtıyoruz. Yani gelen misafirlerimizin çok rahat ve sağlıklı bir ortamda alışveriş yapmalarını temin ediyoruz. Ayrıca kurban pazarımızda gerek satıcıların gerek alıcıların daha rahat alışveriş yapmalarını temin amacıyla değişik hizmetlerimiz de mevcut. Bunların içerisinde geçen sene başlattığımız baskül, yani canlı kilogram üzerinden alış satışları yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda biz tabii fiyat belirlemiyoruz ama oluşan fiyatları bir şekilde insanlarımıza, misafirlerimize duyurmaya çalışıyoruz. Onun haricinde yine misafirlerimizin ya da alıcıların hayvanlarını nakil aldıktan sonra nakletmeleri için nakil araçları hizmetlerimiz var.
Bunun için belli sayıda nakil aracı temin ediyoruz ve bu şekilde insanlar aldıkları kurbanlıkları evlerine ya da götürmek istedikleri yerlere sağlıklı ve güvenli bir şekilde ulaşmalarını temin ediyoruz.
Şu anda gördüğünüz gibi değerli izleyenler, burada kurbanlık hayvanlar mevcut. Ticaret Borsası hayvan pazarında. Bizler de kameraman arkadaşım Ulaş Şahan da şu anda çekimini yapıyor. Ama şu an müşteri sayısı az çünkü zaten kurbanlıklar daha önce alınmıştı. Artık son günlere yaklaşırken kurban pazarında durum, hareket biraz daha yavaşladı ama Arife gününde yine gelecek olan hayvanlarla birlikte burada pazarda hareketliliğin artacağı da söz konusu efendim. Şimdi bizler esnaflarımıza sormaya devam edeceğiz. Merhabalar, iyi günler. Nasılsınız?
Şükür Yaradan'a.
Evet, şimdi nasıl gidiyor sizce pazar? Pazarın durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? En düşük kurbanlık fiyatı nedir?
9,5 lira.
9,5 büyük başta.
Büyük baş.
En yüksek?
16, 17 onlara belli olmuyor yani o işler.
Evet, peki bizim bu pazarda en büyük ve en pahalı hayvanı görme şansımız var mı?
İleride var, burada da yok.
İleride var. O zaman ileride göreceğiz.
İleride.
Efendim bu pazarda birçok hayvan türü var. Şimdi ben sayın veterinerimize sormak istiyorum. Hocam nedir yani türü?
Bunlar özellikle simental ve simental kırması.
Beyaz olan özellikle.
Evet, hı. Şunlar sarı beyaz dediklerimiz simental kırması.
Hı hı.
Diğerleri yerli ırk hayvanımız. Özellikle doğudan gelen hayvanlarımız.
Tercih ediliyor mu peki simental?
Tabii ki özellikle doğudan gelen simental zaten etçi bir ırk olduğu için, daha yani et tutma kabiliyeti daha yüksek olduğu için hayvanlar daha çok tercih edilir.
Peki hocam gezmeye devam edelim.
Hem besiciler hem de alıcılar açısından.
Peki devam edelim hocam gezmeye.
Tabii ki. Buyurun.
Pazarın en büyük hayvanının yanındayız. Kaç ton? 1 ton 150 kilo efendim. Pazarın en büyük hayvanı. Kaldırabiliyor muyuz peki ayağı? Evet, nedir ırkı? Evet abi sizden dinleyelim. Tercih ediliyor mu peki vatandaşlar tarafından? Pazarın en büyük hayvanı bu.
Denizli'nin en büyük hayvanı burada zaten. Her sene de aynı devam ediyoruz. Malımız da kaliteli zaten. Bir ton 150 Tutak'ta, Ağrı Tutak'ta.
Nereden geliyor? Denizli'nin yerli hayvanı mı? Ağrı'dan geldi.
Ağrı Tutak'ta. Orada geliyoruz. Bekliyoruz. Müşterimizi bekliyoruz. Öyle.
Ne kadar fiyatı?
30 istiyoruz da 28-29'da olur yani.
30 istiyorsunuz, 28-29 olur.
Olur. Biraz böyle gelin. Yani olacağını.
Şimdi hocam bu pazarda hem hayvanların kilogram durumları belli oluyor tabelalarda şu anda.
Evet. Hı hı, hı hı.
Nedir bunların anlamları?
Evet, şimdi bu geçen sene başlattığımız bir sistem. Burada hem alıcılar hem de satıcıların daha adil bir şekilde alışveriş yapabilmelerini sağlamak amacıyla yaptırdığımız bir tabela sistemi bu. Burada insanlar aldıkları hayvanın kilogram birim fiyatı, canlı kilogram fiyatı üzerinden alışveriş yapabiliyorlar. Buradaki rakamlar hayvanın 1 kilo canlı ağırlığını gösteren rakamlar. Yani bunu satıcılar kendileri belirliyor. İşte satıcımız kendisi belirlemiş, 450 kilogram altındaki danasını 30 liradan verebilirim şeklinde. İşte 450 kilogram üstündekini 29 liradan, yine düve kilogramını da 29 liradan belirlemiş. Bu alıcı ve satıcı bu fiyatı okeyledikten sonra hayvanı tartıma götürüyorlar. Çıkan canlı kilogramı bu belirttiğimiz fiyatla çarpıyorlar ve bu şekilde alışverişi sonlandırabiliyorlar. Bu hem alıcı hem satıcı için gayet şeffaf bir alışveriş yöntemi, sistem diye düşünüyoruz.
Abi kurbanlık mı bakıyorsunuz?
Evet.
Küçük baş alacaksınız.
Evet.
Fiyatları sordunuz mu? Kaçla kaç aralığındaymış?
Sormadık şu anda da.
Şöyle bir bakıyorsunuz. Ne kadar fiyat olarak düşünüyorsunuz?
Evet.
Bütçeniz ne kadar?
Şimdi pazarlığa bağlı. O belli olmuyor yani. Bakmışsın ikiye alırsın, bakmışsın 2,5'e alırsın, bakmışsın üç alırsın.
Ne kadar olur? Kiloya göre.
Hayır, göz kararı. Kilo zaten bilmiyorum da.
Efendim, Kurban Bayramı diyoruz. Genellikle en büyük hayvanı gösterirler ama şimdi esnafımız söylüyor ki bu pazardaki en küçük hayvan da burada. Ve diğer hayvanlara oranla ne kadardı bunun fiyatı, hemen söyleyelim.
Diğeri 6,5 lira diyoruz buna.
6,5 lira. En küçüğü 6,5.
Evet.
Bu peki şu an kesim için uygun mu?
Uygundur. Ağzında çapası vardır yani.
Oradan anlıyoruz.
Oradan alınıyor. Çapa 2 yaşında doldurun kurban oluyor yani dinimizce.
Hı hı.
Bunun da çapası var yani ağzında.
Peki, teşekkür ederim size.
Sağ olun, iyi günler.
Efendim, küçükbaş hayvanlar şu anda yanımızda. Hepsi alıcısını bekliyor. En küçük fiyatı söylemiştik, tekrar edelim.
1250 liradan 3000 liraya kadar malımız var.
3000 lira. Gördüğümüz kuzular kaç civarıdır?
2, 2,5, 3 arası.
2, 2,5, 3 arasıdır. Kilo olarak kaç kilo gelir?
75, 80, 90.
75, 80, 90. Peki buradan alıcıya tavsiyeleriniz var mıdır?
Bizden alsınlar tabii ki de.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim hayvan pazarına gezdik ve Arefe gününde özellikle daha büyük yoğunluğun olması bekleniyor. Bayramın birinci günü de oldukça ticaret borsası hayvan pazarı yoğun oluyor efendim. Bugün yavaş yavaş pazarın durumu kurulmaya başlanıyor. Büyük baş küçük baş hayvanlar gelmeye başlıyor. Biz şimdiden sizlere pandemi gölgesinde de olsa mutlu bayramlar dileyelim.